Emlak konut kampanyası var. Bu kimlere hitap ediyor? Bunun hakkında da bize bilgi verir misiniz?
Emlak konut kampanyası, bu emlak konutun yaptığı binalar mı, onları elden çıkarmaya mı çalışıyorlar? Onu da bilmiyorum. Yoksa yeni proje mi? Proje bitik mi? Onunla ilgili bir bilgim yok ama benim anladığım kadarıyla yani abicim bu yine varlıklı kesime hitap ediyor. Yani şöyle orta kesim diyor ama abicim en ucuzu 5 milyon küsur. Taksitte 128 bin lirayla kim verecek bunu? Kim ödeyebilir? Yani bu bence stok, bina stokunu, daire stokunu eritmek üzere yapılmış bir hamle. Ve faizle 0,99'a kadar düşürüyorlar. Yine bence varlıklı kesime, zenginlere bir kıyak geçildiği kanaatindeyim. Ben öyle düşünüyorum. Yani burada fakirin, fukaranın faydalanacağı hiçbir şey yok. Ben öyle düşünüyorum. Hayırlı olsun. Bu yani. Teşekkür ederim.